Bu işte darbeci kafanın bir ifadesi. Demokrasiye inanmayanların, halkın iradesine saygı göstermeyenlerin, yani bir baskıcı zihniyetin bir ifadesi bu. Sonuçta 14 Mayıs'ta vatandaşımız hür iradesiyle sandığa gidecek ve bundan sonra ülkeyi kimin yöneteceğini, mecliste kimin olacağına karar verecek. Buna siz bir darbe olarak ifade ediyorsanız demek ki sizin vatandaşın iradesine hiçbir saygınız yok. Yani sizden olunca sorun yok, sizi destekliyorsa sorun yok ama sizi desteklemiyorsa, eğer size onay vermiyorsa darbe ve farklı şekilde ifade edilmesi. Bu anlaşılır gibi bir şey değil. Bakın şunu da ifade etmek istiyorum. Şu anda devletin bütün imkanlarını kullanıyorlar. Yani kamunun bütün imkanlarını kullanıyorlar. Yetmedi. Devleti şahsım devleti haline getirdiler. Yetmedi. Şimdi 14 Mayıs'ta milletin iradesine hakaret ediyorlar. Milletin iradesini gasp etmeye çalışıyorlar. Milletin iradesini tehdit ediyorlar. Bunların anlayışı bu. O artık iktidardan gideceklerini bildikleri için büyük bir panik içerisindeler. Büyük bir korku içindeler. Ne söyleyeceklerini bilemiyorlar. Kaybedeceklerini artık görüyorlar. Her gittikleri yerde vatandaş tepkilerini dile getiriyor. Artık onlara destek vermeyeceğini ifade ediyor. Bu kaybetmenin verdiği bir panik hali, korku hali. O yüzden kaybedeceklerini bildikleri için de bunu, o seçim gününü, o milli iradenin tecelli edeceği vatandaşın hür iradesiyle oyunu darbe olarak nitelendiriyor. Şimdi 21 yılda yapmadıklarını, yapamadıklarını 21 günde yapmaya çalışıyorlar. Yani 21 yıldır sanki iktidar başkasıydı da şimdi yeniden iktidara gelecek vaatlerde bulunuyorlar. Sürekli vaatlerde bulunuyorlar. Yetmedi, yarım kalmış, tamamlanmamış birçok yatırımı da hayata geçiriyorlar. İnsan hayatıyla oynuyorlar. Bu da onlardan biri. Daha bitmemiş, tamamlanmamış bir yatırımı sırf seçimde bir siyasi propaganda aracı kullanabilmek için alelacele hemen açılışını yaptılar, devreye aldılar. Umarım inşallah herhangi bir olumsuzlukla karşı karşıya kalmayız. Ama bunlar seçimi kazanabilmek için insan hayatını bile hiçe sayacak kadar pervasızlar, hiçe sayacak kadar maalesef basiretsizler. Bakın şimdi de Teknofest'te Haziran'da, Temmuz'da yapılacak olan Teknofest'i de şimdi bu ayda gerçekleştiriyorlar.
Düşünebiliyor musunuz? Artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Yani bir savunma sanayindeki yapılan bir yatırımın veya o sektördeki bir yapıyı bile, özel sektörün yaptığı işi bile yani kamu zihniyetiyle, devlet zihniyetiyle anlatıp bundan bile medet uman bir iktidar. Artık çaresizliğinin işareti bunlar. Kaybetmenin, demin de söylediğim gibi, kaybetmenin verdiği bunalımın işareti bunlar. Şimdi gerçekten insanımız bunun farkında. Yani bizim insanımızı hiçbir şey bilmez diye nitelendirmesinler. Yani 21 yıldır iktidarsızsın, biz 100 bin öğretmen atayacağız dedik ve Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin öğretmenimizi göreve başlatacağız dedik. Hemen arkasından işte hemen 45 bin öğretmen alacağım falan dedin. Biz engellilerle ilgili söyledik, hemen onu gerçekleştirdin. Artık bakın biz hangi vaadi ortaya koyduysak, Sayın Genel Başkanımız hangi vaadi açıkladıysa arkasından hemen bunlar da vaat açıklamaya başladılar. Ya siz vaat açıklamayacaksınız, yapacaksınız. Bu zamana kadar neredeydiniz? Elinizi tutan mı vardı? Bugüne kadar bütçeyi siz yönetmiyor muydunuz? Bu kadroların alımlarını siz yapmıyor muydunuz? Yani son 20 gün kala mı aklınıza geldi öğretmen ataması, engelli öğretmen ataması, bu tür yatırımlar? Yani bu demin de söyledim, tekrar ifade ediyorum. Bu seçimi kaybeder iktidarın gider ayak panikle yaptığı şeyler. Ama milletimiz rahat olsun, hiç merak etmesin. Biz verdiğimiz sözlerin hepsini ilk 100 günde beyanlarımız var. Hepsini hayata geçireceğiz ve milletimiz derin bir oh çekecek. Milletimizin üzerinden vesayet kalkacak. Artık yalanla, dolanla, vaatle değil, icraatla süreci yöneteceğiz. Bakın AGİT bile bu konuda açıklama yaptı. Yani uluslararası birimler bile bu konuda açıklama yaptı. Gerçekten şu andaki iktidar devletin, kamunun bütün imkanlarını kullanarak ve her türlü baskıyı kullanarak, yani valisinden kaymakamına kadar bütün kamu görevlilerinde kullanarak bir propaganda süreci yapıyor. Ve havuz medyası her gün kara propaganda içerisinde. Her gün maalesef yalanla, dolanla, yöneticileri deseniz, bakanları deseniz aynı şekilde büyük bir kara propaganda içindeler, iftira kampanyası içerisindeler. Ama her şeye rağmen biz gene kazanacağımıza eminiz. Çünkü milletimiz her şeyin farkında. Yapılan her şeyin farkında. Onlar ne derse desin milletimiz birebir süreci yaşıyor ve şu anda biliyor ki bu iktidar gider ayak iftirayla, tamamen kara propagandayla, yalanla, dolanla süreci yönetiyor. Ama ne yaparlarsa yapsın başaramayacaklar.